Ebru Hanım sizinle başlayacağız. Gelecek olan beş harfli kelimeyi beş hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek kalan haklarımızı Zehra değerlendirecek. Sonra aynı fırsat size de gelecek. İkinize de başarılar diliyorum. Ve efendim Ebru Hanım için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum.
Teşekkürler.
Buyursunlar. K ile başlar.
Kablo. K A B L O. Kalem. K A L E M. Ee,
İki deneme hakkımız var Zehra.
Kalıp K A L I P.
Güzel bir deneme olabilir mi? Son hakkımız.
Kalas K A L A S.
Kalas olabilir mi? Ah, kalan mı yoksa?
Kalay. Değil.
Kalay mı demiştin?
Ben dedim arkadan kalay olabilir mi diye.
O da olabilirdi aslında Esra ama kalanmış cevabımız. İki masamıza da bir şey veremedik ne yazık ki. Güzel denemeler yaptık. Türetiriz, hiç sorun yok. Evet. Şimdi hemen Zehra için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Y ile başlar.
Yavaş Y A V A Ş. Yenik Y E N I K.
Hemen deneyelim.
Yeşim Y E Ş I M.
Yeşim.
Yener Y E N E R.
Yener. Var mıdır? Bir deneme hakkımız var Ebru Hanım.
Yeten.
Yeten. Yeten de olabilir miydi ki? Maalesef. Yeğen.
Yeğen.
Hay Allah.
Olmadı.
Yine istediğimize yakalayamadık. Bu arada yeşim de değerli bir taştır. Yeşim taşı. Onu da söylemiş olalım. Şimdi efendim burada yine iki masamıza bir şey veremedik. Tabii biraz heyecan yükseliyor ama kasalarımızın yükselmeye ihtiyacı var. Ebru Hanım için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? M ile başlar.
Merak. M E R A K. Oo. Miras. M I R A S. Metin. M E T I N.
Deneyelim. Ne yazık ki yardım etmedi.
Minik. M I N I K.
Minik de en azından süreyi tazeledik.
Evet.
Şimdi son hakkımız. Bir deneme hakkımız var Zehra.
Müzik. M Ü Z İ K.
Ah deneyelim ama o i'lere çok takıldık, o K'ye, i'ye.
Model.
Neymiş modem?
Model. Model demiştim.
Hiç çeşitlendiremedik, o üzücü.
Evet.
Çok fazla i'de kaldık. O K çok denenmişti.
Ya
Ne yazık ki burada da efendim şöyle yardımcı olabilecek bir iki tane farklı aslında kelime söylesek yakalama şansımız olurdu ama sağlık olsun diyoruz. Şimdi sırada Zehra için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime var. Buyursunlar. T ile başlar.
Tabir. T A B I R.
Hemen deneyelim.
Takım. T A K I M.
Güzel gelsin.
Takas. T A K A S.
Takas olabilir mi? Bir deneme hakkımız var.
Takke. T A K K E.
Deneyelim. Bana çok takozmuş gibi geliyor.
Takoz.
Ne yazık ki buna da ulaşamadık. Efendim bu etap şu ana kadar hiç böyle istediğimiz gibi gitmedi.
Evet.
Güzel de kelimeler türettik ama nihayete erdiremedik. Denge enteresan bir şekilde aynı noktada gidiyor ama şimdi o dengeyi bozmanın sırasıdır. Çünkü Ebru Hanım ve Zehra sizin için on harfli ortak puzzle kelime gelecek. İlk harfle beraber butonlarınız aktif olur. Varsa cevabınız basabilirsiniz. Dedikten sonra üçüncü etapın on harfli ortak puzzle kelimesini getiriyorum ekrana. İpucu cümlemiz de tam şöyleymiş. Ali'nin beş elması varsa Necati abinin kırtasiyesi aylık kaç para kazanır? H ile başlar. Ne kadar kazanır acaba?
Hesaplamak.
Hesaplamak olabilir mi? Neden olmasın?
Zehra.
Bu dolambaçlı soruda Zehra sorunun içinde bir yerlerde
Evet.
Kaybol.
kalırken aslında efendim biz hesaplamak kelimesini soruyorduk.
Kayboldum.
Ebru Hanım da güzel bir yerde geldi ve kasayı on bir bin dokuz yüz liraya taşıdı. Şimdi şu yüzden çok moralimizi bozmaya gerek yok. on bir bin dokuz yüz, on bin üç yüz elli lira. Yani zaten ne olursa olsun iş biraz Nezih abiyle Esra'da çözülecek. O yüzden sizleri arkaya doğru uğurlarken sizleri masalara davet ediyoruz.
bin beş yüz elli liralık bir fark oluştu. Ama gördüğün gibi rahatlıkla kapatabiliriz Esra. Ve çok güzel bir şekilde finale yürüyebiliriz. Nezi abi bin beş yüz elli liralık fark hiç yoktan iyidir. Finale bizi biraz daha yaklaştırmış bir farktır ama biz de daha güzel bir kasa yapıp şahane bir kasayla finale gidebiliriz. Ben ikinize de yine bol şanslar diliyorum. Ve efendim Esra için üçüncü etabın ilk altı harfi lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. B ile başlar.
Bardak. B A R D E K. Pardon, A K. Bayrak. B A Y R B A Y R A K.
Bayrak gelsin.
Burçak. B U R Ç A K.
Deneyelim.
Şaka mı? Buğday. B U yumuşak G D A Y.
Gelsin. Şimdi son hakkımız. Nezi abi bir deneme şansımız var. Çeşitlendirme sorunu yaşadık gene.
Bastım.
Bastonmuş oysa cevap.
Çok dolandım.
Kaç tane kelime denedik ama ne yazık ki bize yardımcı olacak bir kelime bulamadık.
Aynen, evet.
Burada da efendim iki masamıza bir şey veremedik. Şimdi Nezi abi senin için bu etabın ilk altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? F ile başlar.
Fayton. F A Y T O N.
Fayton deneyelim. Güzel.
Furkan. F U R K A N.
Furkan. Maalesef sözlüğümüzde yoktu. Üç deneme hakkımız var. Esra.
Ferman. F E R M A N.
Güzel bir deneme olabilir mi? Maalesef ama güzel. Anın yerini bulduk.
Fistan. F I S T A N.
Yardım eder mi bize gelsin. Şimdi son hakkımızı iyi düşünelim.
Aslında işin çoğunu yapmışsın Esra.
Ay fincan.
<laughs> Yani fistan çok güzel bir denemeydi yardımcı olması açısından.
Gelmedi. Evet.
İyiyi bulduğumuz anda aslında, çünkü Ebru Hanım, Nezih abi falan biz bulduk bu taraf. Zehra sende var mıydı?
Yoktu.
Ya oradan bir fincana ulaşabilirdik diye düşünüyordum ama ne yazık ki efendim yakalayamadık. Bir talihsizliktir gidiyor.
Evet.
Artık bu talihsizliği şöyle bir çevirmemiz lazım. <laughs> Hazır mıyız Nezih abi?
Hazırız.
Bu üçüncü etap benim hiç istediğim gibi gitmedi. Çünkü bunlar finaldeki o değerden kaybettiriyor bizi o yüzden.
Evet.
Şimdi Esra senin için bu etapın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi geliyor. Bakalım efendim, çok kritik anlardayız. Onun ilk harfi neymiş? P ile başlar.
Python. P A Y T O N.
Python. Neyse ki sözlüğümüzde var.
Pardon. P A R D O N.
Gelsin bakalım bir pardon. Güzel.
Parodi. P A R O D I.
Deneyelim.
Parola. P A R O L A.
Öyle gibi sanki. Parola mıdır? Neden olmasın? Şimdi güzel oldu. Kasaya bir sekiz yüz lira girdik ama Python ne demek biliyor musun Esra?
Bilmiyorum.
Bir kazara gelen bir kelime miydi?
<laughs> Evet, o an.
Nezih abi senin fikrin var mı?
Yok, bilmiyorum.
Pardon diyecektim, bir an Python diye ağzımdan <laughs> çıktı.
Şimdi Python aslında sözlüğümüzde Python'un diğer adı olarak geçen bir kelimeydi. Bu da böyle efendim bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Bize de sekiz yüz lira getirdi parola cevabı. Güzel. Şimdi Nezih abi senin için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? E ile başlar.
Elbise. E L B I S E.
Deneyelim. Güzel.
Esaret. E S A R E T.
Bir hayli yardımcı oldu.
Erişte. E R I Ş T E.
Gelsin bir erişte. Süreyi tazeledik.
Bir deneme hakkımız var Esra.
Olmayacak ama. Endaze. E N D A Z E.
Endaze. Şimdi güzel bir kelime denedin ama
Efsane.
Efsane.
burada bir efsane vardı.
Evet.
Endaze de bir uzunluk ölçüsüydü. Çok harf çıkınca,
Evet.
Karışıyor.
çünkü Ebru Hanım buldu büyük ihtimalle, o gözlerinden onu
Yerleştiremedim.
Efsane.
gördüm. Çok harf çıkınca sen mi gittiniz ya abi, ama buradaki efsaneye ulaşamadık.
Evet.
Endaze kelimesini en azından seneler sonra tekrar kullandığımız için teşekkür ediyoruz Esra.
Denedik.
İyi tarafından bakalım şimdi efendim.
Rica ederim.
Evet, dediğim gibi üçüncü etap çok da böyle istediğim gibi gitmedi. Çünkü kasaları istediğimiz kadar yükseltemedik. Ancak heyecanlı bir noktada e, tamamlanacak gibi. Çünkü sadece biliyorsunuz bu noktalarda kasaları söylüyorum ve sonra soruyu getiriyorum. Esra on bir bin yüz elli liradayız. Nezih abi on bir bin dokuz yüz liradayız. Efendim sırada belli ki finalistimizi belirleyecek olan on bir harfli ortak puzzle kelimesi var. Bu kelimenin ipucu cümlesi de şöyleymiş. Buyursunlar. Evliya Çelebi'nin gezip gördüğü yerler hakkında yazdığı günlük demişiz. S ile başlar.
Seyahatname.
Seyahatname midir? Neden olmaz? Efendim bu cevapla birlikte gördüğünüz gibi Esra da yerinde duramıyor. Zehra ve Esra bugünün finalistleri oluyorlar. Tebrik ediyoruz.
Ay. <laughs>
Ebru Hanım masaya alalım siz de.
Titriyorsunuz.
<laughs>
Şu an titriyorum. Daha çok heyecanlandım şu an. <laughs>
Efendim gördüğünüz gibi inanılmaz bir heyecan oldu. Kısacık, ufacık bir farkla o butona önce basınca Nezih abi yetişemedi ama bu size on dört bin yedi yüz elli lirayla finalist yaptı. Vallahi tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Şimdi bunu değerlendireceğiz. Abi inanılmaz oldu.
Evet. Hak ettiler ama.
Biz ama sizden bekliyorduk.
Evet.
Kendimiz hiç böyle bir şey beklemiyorduk gerçekten.
Tebrik ederim.
Vallahi
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
yani çok çekişmeli oldu diyeceğim. Üçüncü etap çok istediğimiz gibi gitmedi ama işin burada belirmesi çok efsane oldu.
Evet.
Neler söyleyeceğiz?
Güzel bir yarışmaydı. Zaten severek de izliyorduk. İyi ki katılmışız.
İyi ki.
Hem çok güzel insanlar tanıdık.
Evet, çok
Sizi görmüş olduk. Çok güzel vakit geçirdik.
Teşekkür ederiz Nezih abi.
çok bizim için çok güzel bir anı olacak.
Vallahi biz de öyle. Efendim gerçekten çok heyecanlı bir üçüncü etap finali oldu. Bizler Ebru Hanım'a, Nezih abiye kendinize iyi bakın, hoşça kalın derken Zehra ile ve Esra ile ki onlar hala şaşkınlar, <laughs> Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.